Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. İsmini bilmiyorum. Ay, geyik oyunu falan galiba. Bu oyunda bayağı bir lan. Bu ne? <laughs> Çok komik. Bu oyunda bayağı bir gizem mi desem, başka bir şey mi desem. Neyse, gizem var. Onları çözeceğiz. İşte bu keçimiz de, keçi midir nedir bu? İşte bununla bu bize bu olacak yani ana karakter bu. Ama galiba tek bildiğim şey var. Şu polis karakolu var ya, bakın. Polis karakolu. Şuradaki E harfi dolduğunda birileri geliyor. Bizi yemeye çalışıyor. Öldürmeye çalışıyor. O zaman başlayalım. Şöyle bu evi kırmak var. Keçi nasıl evi kırıyor? İşte oyunların matematiği. <laughs> Bu arada oyunun oynamak isteyenler ismi Deer Simulator, yani keçi simülatörü. Az önce baktım. İsmini şimdi öğrendim. Ne? Ya, mıydı bu? Tamam. Ama lan bu ne? Bu birazcık ne bu? Tamam, yok. Oo, silah. Silahla daha mı hızlı? Ona bayağı iyi. Ve dolmaya başlıyor bakın. Küçücük kırmızı dolmuş. Tamam. Burası da kırıldı. Bir tane daha sandık. Aa, anahtar. Anahtar da anahtar. Arkadaşlar durun bir dakika. Şu evi de kırayım. En başta bir şey görmüştüm ben doğduğum yerde. Şunu kırayım. Heh, bunu da açayım. Ne geldi? Oo, buna daha çok kırıyor da. Şimdi ben şu bir doğduğum yere gitmek istiyorum. Ay, keçi horon çekiyor. Horon çekiyor. Bu ne?
Ya başlatma. Reklamlı olduğunu bilmiyorum ki ben. Reklamlı olsa hiç oynamazdım. Şöyle. Neredeydi doğduğum yer? Aha, o ne? O ne? Burada bir şey buldum. Burada ne gerekiyor? Burada butonlar var. Buraya inek basması gerekiyor. Buraya ben basmam gerekiyor. Buraya gergedan gel zaten gelmiş. Ben şimdi şeyi bulayım. İnek. Ya, şu reklamları çok gıcık oluyorum ya. Reklamlar çok kötü. Bu arada arkadaşlar, Opera var ya. Opera GX. İşte o telefonda da kullanılıyor mu? Yazarsanız sevinirim. Yorumlara. Şöyle. Ne çıktı? O birazcık fazla. Şimdi ben şuradan bir inek bulayım. Oğlum, burada niye inek olmasın ki? Binaya sarılan kocaman bir koala var. İnek niye olmasın abi? <laughs> Aklıma bir şey geldi. Aa, ben bu ineği mi getireceğim? Bu ineği getireceksem ben hiç oraya gitmeyeyim. Bu ne? Aa, basketbol sahası. <gasps> Basketbol oynayan inek mi? Belki bu ineği götüreceğiz. Uçuyor bu. Su fışkır yok. Süt fışkırtarak uçuyor. Oha. Gerçekten çok güzel bir inek. Yani hayatımda hiç böyle güzel bir inek görmedim. Dünyanın en iyi. Ben de öyle düşünüyorum. Hadi. Sen çok zor uğraşlarla getirdim. Hadi. Yapacaksın. Tamam. Nerede bastı? Ha. <coughs> Aa, helikopter bir şey getiriyor. Oha, bu ne? Ben buna mı bineceğim? Gergedan dizli, kaplan kolları, metal keçi mi? Oğlum keçi mi var lan içinde onun? Ya reklam çıkmasın.
Ah reklam. Ah. Opera GX kullanmam lazım. Tabii ki de telefonda kullanıldığını öğrenince. Onu bekle dur. O bu bomba fırlatıyor. Bu normalmiş. Bomba fırlatıyor bu. Ve robotumuz nasıl bineceğiz buna? Ha şununla. Anam bu ne? Uçuyor bu. Ben şu koalaya ateş etsem. Koalaya ateş et. Efendim. Hayır. Koala özür dilerim. Az önce ne oldu? Koala gözünden lazer fırlattı. Oha. Koala ne yaptın? Koala ne yaptın?